Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte oyun eleştirisinin on dördüncü bölümündeyiz galiba. Ve bu sefer Angela oynuyoruz. Ee, e, abi olmuyor. Yani bana göre bu oyun kötü ve oynam oynamaması gereken bir oyun. Nedenini şimdi söyleyeceğim. Abi başta yani çok eğlenceli oyunlar varken biz yani mesela insanlar niye bu oyunu oynuyor diye soruyorum. Çünkü bu oyunda yaptığımız tek şey sadece gerçek bile olmayan bir kediye yani istediklerini yaptırmak yani. Yani bunun yerine yani, yani zamanımız mesela önemli bir şey. Ee, bunu eğlenceli oyunlar oynamak yerine sadece bir kediye baktığımız bir oyunu oynamak bana çok saçma geliyor. Yani, yani kedinin de zaten yaptığı pek bir şey de yok yani. Sıçıyor. İşte yemek yiyor. Bir de uyuyor. Başka hiçbir şey yapmıyor zaten. O kadar sıkıcı bir oyun ki yani. Ya bana göre ya hadi bitsin artık ya. Abi, ben daha oynamayacağım. Arkadaşlar bana göre bu oyunu oynuyorsanız dediğim gibi kesinlikle silin. Yani böyle saçma sapan bir tane oyunun bu kadar fazla oynanmasına mı şaşırayım? Yani yoksa bundan fazlaca para kazanmalarına mı şaşırayım? Yoksa böyle bir oyunun olmasına mı şaşırayım bilemiyorum. Ama gerçekten hepsi saçma bir, bu oyun gerçekten çok saçma bir oyun. Arkadaşlar oyun eleştirisinin amacı size daha iyi oyun, daha iyi oyunlar önermek. Kötü oyunları silmenizi önermek. E, ve daha da yani iyi oyunlar önermek yani. Çünkü artık insanlar saçma sapan oyunlar oynamaya başladılar. İşte kedi bakma oyunu diye bir oyun yani bu da yani. Yani başka bir şey demeyeceğim. Bana göre bu oyunu oynuyorsanız kesinlikle silin. E, hiç söyleyemedim. Kesinlikle silin. Yani çünkü bu oyun amacı bir kere saçma. Amacı bir kere saçma ya. Yani bu oyunu niye oynar bir insan diye yani insan sorar yani. Oyunda yani bir oyunu mesela siz niye oynarsınız yorumlara yazın. Yani ama mesela işte diyelim ki işte grafikleri iyidir. Hikayesi iyidir. Oynanışı iyidir. Ama amacı saçma diye ünlü olmasın bir oyun ya. Veya işte amacı saçma diye oynamayın bir oyunu.
Ee, siz arkadaşlar bu arada istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Size göre oyunlarda en önemli şey ne olduğunu. Yani arkadaşlar, bana göre bu oyunu oynuyorsanız silin. Amacı bile saçma olan bir tane oyundan bahsediyoruz. Aynı zamanda ben bu oyunun yorumlarına baktım. İşte çoğu insan gözünde kamera var falan demiş. Kamera. Neyse tamam arkadaşlar. Hepinize görüşürüz. Bay bay. Dediğim gibi bu oyunu oynamayın. Saçma sapan oyunlar artık ünlü oluyor. Eğlenceli oyunlar oynamaya çalışın bence. Hepinize görüşürüz. Bay bay.